Teknoozel'den herkese merhaba. Bugün sizlere Cosori marka AirFryer kutu açılımı ve kısa bir incelemesini vereceğiz. Bu cihazı biz Amazon üzerinden aldık, yurt dışından aldık. 4.7 litre XX Large model olarak geçiyor bu. Şimdi kutuyu açıyoruz. Cosori markası ülkemizde çok bilinmese de Amerika'da özellikle çok popüler bir marka. Özellikle Airfryer konusunda Amerika'da en çok satanlardan biri. Kalite olarak, kullanışlılık olarak oldukça güzel bir marka. Güzel ürünler üretiyor. Oldukça dolu bir kutuyla karşılaşıyoruz. Şimdi ürünü bir kutudan çıkartalım. Kutuyu bir kenara alalım. Daha önce de biliyorsunuz Xiaomi ve Philips'in AirFryer modellerini inceledik. Şimdi Cosori markasını da inceleyeceğiz. Şu kutudan da artık bir kurtulalım. Ürünün malzeme kalitesi çok çok güzel. Mat bir görünüme sahip. 4.7 litre XX Large modeli geçiyor bu. Kullanma tuşları, program tuşları cihazın üst kısmında dokunmatik tuşlarla kullanıyorsunuz. Bu diğerlerinden öne çıkaran bir özellik. Oldukça güzel. Çekmecesi gördüğünüz gibi tek parça. Bunu makineye atıp yıkayabiliyorsunuz. Ancak tabi makineye atmanıza gerek kalır mı? Sanırım kalmaz. Çünkü teflon yapışmaz bir malzemeden yapıldığı için temizliği oldukça kolay oluyor. Program tuşlarının olduğu kısım temperli camdan yapılmış. Izgaranın alt tarafını görüyorsunuz. Delikli bir tabla var. Bu yıkanması da bunun biraz daha kolay. Philips'in biliyorsunuz tel süzgü şeklinde, telin yıkanması buna nazaran belki biraz daha zor olabilir. Bunun kenarları çizmesin diye silikon, uçlarına silikon takılmış. Bizim aldığımız cihaz Amerikan ölçü sistemine göre dizayn edilmiş bir cihazdır. Fahrenheit sıcaklık birim olarak Fahrenheit kullanıyor. Çalışma sıcaklığı 77 ila 230 derece arasında kullanabiliyorsunuz.
pişirme sıcaklığı olarak. Bu da diğerleri mesela Xiaomi'nin 200 derece maksimum sıcaklığı. Cosori'nin mat bir yüzey kullanması oldukça başarılı bize göre. Üst kısım görüyorsunuz temperli cam ve dokunmatik tuşlar bulunuyor. Kumanda tuşları. Arka kısımda duvara tam sıfır dayanmaması için gördüğünüz gibi çıkıntı yapılmış. Oradan sıcak havayı rahat üfleyebilmesi için. Cosori'nin maksimum gücü 1500 watt elektrik çekiyor. 1500 wattla pişirme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi üst kısım cam olarak yapılmış ve dokunmatik. İlk kullanımdan önce ön ısıtma yapıp boşta çalıştırıyorsunuz. Böylece bu ortaya çıkabilecek plastik kokusunu da engellemiş oluyorsunuz. İlk kullanımdan önce kullanım kitapçığındaki yönergeleri dikkate alırsanız sizin için daha iyi olur. Bu cihaz yaklaşık 3 ila 5 kişinin yemek ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. Zaten daha da fazla olsa bile bir taraftan pişirirken bir taraftan yemeği yemeye devam edebilirsiniz. Ses seviyesi olarak da çok çok yüksek bir ses seviyesi bulunmuyor. Şu anda tavuk kızartmayı deniyoruz. Zaman aralığı olarak 60 dakikaya kadar zaman ayarı mevcut. 9 tane hazır program modu var. Ancak bu program modlarını kullanır mısınız? O size kalmış. Zaten manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi ve teknolojisi olarak çok güzel bir cihaz. Videomuz bu kadar. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.